Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Çok göz önünde oldu. Böyle de girilmiyor ki dışarıda ya.
Şu anda kızım Elif Hacer'e havuz yapıyoruz. Görüyorsunuz. Tankerimiz burada. Dalgıç pompayla su boşaltıyoruz. Bu tanker 3,5 tonluk. Bakalım böyle kaç ton olacak. Şu anda çalışma yapıyoruz. Bundan sonra tatile. Ha?
Ramork'un boyu ebatını söyle.
Ha, ama devireceğim, dikkat et. Bundan sonra dışarıya tatile gitmiyoruz. Havuzu kapı yapıyoruz. Görüyorsunuz. Sen ne diyorsun Caner?
Ben bir şey demiyorum.
Bizi seyredin, paylaşın. Size de teknik bilgi olsun. Kapıda havuz nasıl yapılmış görün. Ramork'un boyu 3,80, derinlik 1 metre 10 santim. Uzunluk 3,80, derinlik 1,20 santim öyle olması lazım. Çift iki tandem ramork.
2 metre.
Ha, genişlik 2,10. 2,10, evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Havuz hepimize hayırlı olsun.